Of Belediye Başkanı Salim Salih Sarıalioğlu, BMC Yönetim Kurulu Başkanı Ethem Sancak'a Fahri Hemşehrilik Beratı verdi. İş, siyaset ve spor alanından çok sayıda ismin bir araya geldiği programda eğlenceli dakikalar yaşandı. Bu arada Of Belediye Başkanı Sarıalioğlu'na sürpriz bir de doğum günü pastası kesildi.
Almış olduğu
BMC Yönetim Kurulu Başkanı Ethem Sancak'a, Of Belediye Başkanı Salim Salih Sarıalioğlu tarafından Fahri Hemşehrilik Beratı verildi. Of Belediye Başkanlığı makamındaki törene iş, siyaset ve spor alanından çok sayıda davetli katıldı.
garsona diyor ki, nasıl diyor 5'ten artık size ama.
Zaman zaman eğlenceli dakikalar yaşandı. Başkan Sarıalioğlu, BMC Yönetim Kurulu Başkanı Ethem Sancak'a hemşehrilik beratını takdim etmekten gurur duyuyoruz dedi.
2001 yılında yılın işletmecisi, 2005 yılında yılın girişimcisi seçilen ve 2007 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Milli Egemenlik Üstün Hizmet Onur Ödülü'ne layık görülen, topyekün kalkınma hamlesi hususundaki seferberlik emri gereği göstermiş olduğu samimi duruşu, üstün gayretleri ve çok önemli çalışmaları olan gönül dostumuz ve kıymetli abimizin Of'umuza duyduğu özel sevdasını ve bağlılığını taçlandırmak amacıyla sanayici aynı zamanda iş adamı, BMC Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ethem Sancak'a Of halkının şükran ve teşekkür duygularına tercüman olmak üzere Of ilçesi Fahri Hemşerilik Berat'ını takdim etmekten gurur duyuyorum. Evet.
BMC Yönetim Kurulu Başkanı Ethem Sancak da duygu ve düşüncelerini paylaştı.
Sevgili başkanım, saygıdeğer meclis üyelerim, hepinize gerçekten çok sonsuz şükran duyuyorum.
Bize şeref verdiniz. Evet. Eyvallah.
Benim için bugüne kadar sayısız ödüller aldım ama en onurlu berat benim için bugün aldığım berat sizde.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Ben çocukluğumdan beri topluma katkı vermeye çalışan, hayırlı insan olmaya çalışan biriyim. Hazreti Peygamberimizin dediği gibi en hayırlı insan çevresine faydalı olandır düsturu uyarınca çok şükür kendimi bildim bileli böyle bir çaba içerisindeyim. Bu çabalar süresince de benim en büyük zenginliklerimden biri Karadenizliler ve Oflularla tanışmak oldu.
Sıra yöresel lezzetlerin tadına bakmaya gelmişti. Hoş sohbet burada da devam etti.
Bana sürpriz oldu. Teşekkür ediyorum.
Bizler de Çay Televizyon ailesi olarak Başkan Sarıalioğlu'nun doğum gününü kutluyoruz. Mutlu, sağlıklı, huzurlu, güzel yıllar diliyoruz kendisine.